Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali Durak. Bugün sizlerle beraber kadro kurma görevlerinden gelişmişlerde karma ligler görevini yapacağız. Geçmiş yıllarda bunlar satılabilir ödüller veriyordu ve bizim kadromuzu güçlendirmemiz için harika fırsat yaratıyordu. Güzel coinsler yapıyorduk buradan. Bu sene satılamaz ama ben yine de yapmayı düşünüyorum. Bu üç görevin içindekilerle beraber toplam maliyeti seksen bin gibi falan yapıyor. O yüzden değer yani, kaliteli bir oyuncu çıktığında yine kullanırsınız. Şimdi çak bir beşlikle başlayalım. Ee, siz bu videoyu izlediğinizde kadrolar değişmiş olabilir, oyuncuların e, takımları değişmiş olabilir. Lütfen kontrol edin, ona göre yapın. Ee, şimdi ben size kimleri kullandığımı şöyle göstereyim hızlıca. Bakın, elimdeki oyunculardan da kullanmışım. Şöyle aldığım oyuncuları göstereyim. Siz uğraşmak istemezseniz direkt bunları alır koyarsınız. Evet. Şöyle gönderelim. Hemen paketimizi alalım. dört tane paket verecek. Grubu bitirdiğimiz için de bir paket de öyle verecek. Hepsini videonun sonunda açacağız. beş tane güzel paketimiz olacak. Evet. Bu görevi de şöyle hemen oyunculara bakalım. Kimler varmış, kimleri kullanmışız. Fiyatlarıyla beraber, isimleriyle beraber görüyorsunuz arkadaşlar. Sizler de uğraşmak istemezseniz direkt buna yapabilirsiniz. Futbin'den de bakabilirsiniz alternatif kadrolara. Evet. Hemen gönderelim bunu da. Evet, bu sene oyun kulüp silmeyi kaldırdı. Bu S B C'leri satılamaz yaptı ödüllerini. Bayağı bir oynayanlara darbe vurdu. Ama biz yine de oynamaya devam edeceğiz. Evet, şöyle oyuncuları gösterelim. Kimleri kullanmışız burada da. İtalya ağırlıklı. Şöyle siz de videoyu durdurup isimlerine bakabilirsiniz. Evet, bunu da teslim edelim. Heyecanlıyım. Bu haftanın ben şu an çektiğimde bu videoyu takımında Haaland var. Siz ne zaman yaparsınız bilmiyorum. Bakalım güzel bir şey inşallah hepimize çıkar. Burada da First on bir Arjantinlilerle, geçen senelerde de Arjantinlileri kullanıyorduk. Bir tık pahalıya gelebiliyor bu görev. Şöyle size göstereyim yine. Aynen, bunu da gönderelim ve paketlere geçelim. Bakalım paketlerden kimleri verecek. Satılamaz olması problem değil. Diğer satılabilir görevlerde kullanırız bunları. Yani oyuncu olsun elimizde, illaki işe yarar. beş tane güzel paketimiz var. Bakalım kimleri yakalayacağız. Şöyle ortadan başlayalım. İnşallah güzel bir oyuncu çıkar. Videoda hep birlikte seviniriz. Hep oyuncular çıkıyor. Ee, video kapalıyken çıkıyor. O yüzden tepki gösteremiyoruz. Kulübümüze gönderelim. Stones varmış. Bunu da mecburen atıyoruz. Hızlı sat yapıyoruz tabi. Yine kontrol edelim de satılamaz olduğu için göndermiyor. Elinizde mesela satılabiliri vardır. Onunla da değiştirebilirsiniz. Onu kontrol etmeyi unuttum. Ama bendeki de büyük ihtimal Stones satılamazdı. O yüzden bir şey fark etmedi.
Şimdiye kadar şu iki pakette çıkmadı. Henüz çıkmadı. Ama bir sonrakinde neden olmasın. Bunları da gönderelim şöyle. Evet. Heyecanlıyız. Nadir oyuncu paketi. Abi İspanya bayrağını gördüğüm zaman pek bir şey olmuyor ya. Yok Aspas. Pek bir şey olmuyor ama kullanırız bu adamları. seksen beşlik oyuncu sonuçta. Size mesela satılabilir görevler gelir ileride. seksen üç artı seksen dört artı oyuncu ister. Orada para vereceğinize kullanırsınız. Volant. Şu an için böyle kadroda oynatacağım oyuncu çıkmadı. O güzel formalar var. Şöyle atalım. Son paketimiz bu video için, bu görev için. Diğer görevleri de ayrı video yapacağım. Onlar da hemen ardına yayına girer. Evet, İspanya bayrağını gördüm zaten, kim gelebilir ki? Laporte. Eh işte. seksen altı oyuncu. Şöyle bakıyoruz. Bir sürü oyuncu verdi elimize. Bunları gönderelim kulübümüze. Teşekkürler izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.